Ne yapacağız? Biz organik peynir mayası yapacağız. Organik peynir mayası yapmak için Yasemin bize ne gerekiyor?
İlk önce sarkanak. Şehirliler ağzıyla şırdan ama bizim şeyimizle sarkanak. Nohut, üzüm, keçi boynuzu, kayısı kurusu.
Kayısı kurusu.
Bu da çir.
Onun bir adını söylüyordum başka. Çiğir diyorsun.
Evet, çir.
Nişasta.
Nişasta, nişasta yapılmışı bak.
Aha.
Bunu yapmış böyle, bunu bunun içine katacak.
Kadar
Suyu koyduk, kaynadı. Nişastayı da biraz suyla özledik. Biraz da biraz tuz attık bir kaşık kadar.
Ha.
Karıştırıp pişirdik.
Mayamızı yapalım. Bu bir keçinin şırdanı mı?
İki tane.
İki tane. İki keçinin şırdanı.
Evet. Evet.
Sonra
Nohut.
Böyle nohutunu.
O da üzümü.
şimdi bu kara üzüm.
Bu da kuru üzümümüz. Evet.
Aha. Sarkanağı koyduk. Kuru üzümü koyduk. Nohutu koyduk.
Evet.
Evet.
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzumuz. Kuru kayısımız.
Hı hı.
Biraz da tuz ekleyeceğiz.
Ne kadar?
Ya bu kadar yeter işte. Ya bozulmaması için.
Kaşıkla koyarsak. Hepsini koyacak mıyız?
Alabildiğince.
Alabildiğince koyacağız işte.
Ha, bu dolana kadar koyacağız.
Aynen. Aslında tencereye de bir dikkat edersek.
İstersen şöyle yapalım.
Öyle döküver.
Evet.
Sen de kaşıkla yardımcı ol bana.
Sıcak işte.
Şimdi mayamızı kurduk.
Evet.
Evet.
Ne kadar bekleyecek bu maya?
Bir hafta.
Bir hafta.
Evet.
Peki bu arada ne oluyor bu?
Rengi böyle sararır, kıpkırmızı şekle gelir.
Kızarır.
Koyulaşır yani rengi de.
Hı hı.
Ondan sonra kullanmaya başlarız.
İçindeki şeyler de şişer iyice.
Meyveler
Evet.
Evet.
şişecek.
Evet.
Keçi boynuzları yumuşayacak
Evet.
Evet.
herhalde.
Evet.
Peki ölçümüz ne olacak? Olan bu mayadan peynir yapmak için ne kadar kullanacağız?
Ya onu kaç litre sütte kullandığı sütün mesela kaç litre ise ona göre.
Mesela 3 litre süte ne kadar koyabilirim?
Kuvvetleniyor ya iyice.
Yani 3 litre süte bir çay bardağı maya
Evet.
Evet.
koyacağız. Şimdi iki Yasemin'le birlikte biz organik peynir mayamızı yaptık. Bu maya ne kadar dayanacak bize Yasemin?
20 gün. Bir, hı hı.
20 gün. 20 gün boyunca biz bunun içinden alacağız.
Evet.
Bu da mayamızın olmuş hali değil mi?
Evet.
Evet.
Dökeyim mi bardağa?
Dök.
Yok.
Evet.
Eyvah, bir tane kayısı gitti.
Gitsin.
Gitsin zaten onu süzülüyor, katılıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ha, bunu böyle katmayacağım.
Hayır.
Yok yok, süzeceğim.
Tel süzekle süzüp böyle koyacağız.
Yani bu kayısı oraya gitmeyecek.
Hayır. Bu bidonda kalacak bu. Bizim de aynı 50-60 kadar keçimiz var, ineğimiz var.
Senin Yasemin kaç ineğin var?
Var işte biraz.
Ha, sayı vermiyorsun.
Evet, say vermiyoruz.
Ha, nazar değmesin diye.
<laughs> Evet.
Bu da peynirimiz.
Bu taze ta bugün yapılmışı.
Ha. Yenmiyor değil mi bu haliyle?
Hayır, bir dinlenmesi lazım biraz.
Ne kadar dinlenir?
Bir gün falan dinlenmesi lazım sofraya girmesi için.
Ondan sonra tuzlayıp.
Evet, ya bidonlara ya kalıp yapıp salamura yapıyorlar.
Aha.